AndroTakım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle birlikte Spleef oynuyoruz. Evet gençler, Spleef ile tekrardan karşınızdayım. Şöyle şu VA Bobbing'i açmak istiyorum. Aa, o ne la? Neyse, şuradan ben bir tane pastalı bölüme girmek istiyorum ilk önce. Ondan sonra şöyle 3 bölüm hepsinde tekrar hepsini oynarız ve videomuzun sonuna geliriz. Evet, şöyle bir girdik. Bakalım. Daha kimse yok. Oyuncu bekleniyor diyor. Evet, 30 saniye kaldı. Birazdan başlayacak. Evet arkadaşlar, şöyle videoya geçmeden önce bir iki saniye lütfen videoya like atarsanız gerçekten çok çok sevinirim. Böyle bir artı 10 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca emeğimin karşılığını da almış olurum arkadaşlar. Kanala abone olursanız da yeni videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi 10 saniye var. Şöyle başlayalım bakalım. Speed kontrolde oynuyorum arkadaşlar. 14.3 Minecraft sürümünde. Çünkü speed kontrolde daha iyi oynanıyor. Neyse. Şimdi onları boş verelim. Şöyle ilk önce ben şunların birini düşürmek istiyorum. Aha, aha geliyor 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 geliyor. Hayır abi, hayır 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 hayır. Abi çok sallanıyor ya. Düşeceksin düşeceksin. İşte bu. Ben atlamayacağım aşağı, istemiyorum. Aa, kazıyor. Ah, bunu kazanamazsın ki. He, ne oldu? Ne oldu? Şöyle şunu, ana yukarı çıkmasın bu. Abi şu artıyor gittikçe. Baş dönmesini hiç sevmiyorum. Aşağı atlasak mı acaba? Ah, TNT X'imiz var. Şöyle. Evet, bir tur atlayalım. Sonra şuraya bunu atalım. Bekle. Ve bo. Hiçbir işe yaramadı. Hayır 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 hayır. Kendi kazdığım çukura düşüyordum. Allah. Abi lütfen. Hayır. Kaç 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 kaç. Abi battı ama. Şöyle kazalım her tarafı. Gerçi oraları kazsam ne işe yarayacak da neyse. Hadi düş. Allah kahretsin ya. Düşürdü beni ama şimdi hiç şansı yok. Evet, düşürdüm onu. Şöyle buradan dışarıdan. Aha. Ya abi ya, ne yapıyorsun ya? Nereye kazdın da bana verdin bunu? Şöyle ben bir kazmak istiyorum böyle her tarafı. Kaz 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 kaz. Kaz abi.
Aa, AFK AFK AFK. Ben niye atladıysam neyse. Şöyle her tarafı açalım. Abi abi şöyle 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 şöyle. Bir güneş gelsin içeriye abi, ışık gelsin. Aa, yukarıda adam var. Şöyle şöyle senle. Aa, salata geldi buraya. Kapışın abi, kapışın abi, ben beleşçiyim ben. Beleşçiyim, bana hiç bakmayın. Bana hiç bakmayın ben, Allah. <gasps> Arada kaldım. Hayır. Hayır. Düşeceğim. Abi şöyle kas, hızlı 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 hızlı. Nereye gidiyorsun? Atlar mıyım? Yes. Atlarım. Evet abi, şu an burada bir delik var mı diye. Neyse şöyle bir içerisine ışık girsin ya. Şuraları bir aç. Gel gel gel, sen kimsin kazıyorsun oraları? Ha şöyle bir bakalım da bir fail olmayalım. Hadi abi, hadi abi düş. Hayır. İşte bu. Şöyle hızlı hızlı kazalım. Şuraya bir TNT atsak. Aa, server restart atılıyor ya.
You just want to say, fuck you. Oh, fuck you, fuck you. Fuck you, fuck you. Fuck, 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 fuck. Fuck you, fuck you.
Ay şansıma. Of arkadaşlar, çok heyecanlı giden bir maça ne oldu? Neyse tekrardan girelim. Evet, şifremi istiyor. Yazdıktan sonra tekrardan karşınızda olacağım. Evet gençler, tekrardan geldim. Bu sefer pastaya girmeyeceğim. Şuradan gidip küreye gireceğim arkadaşlar. O kürek yani güzel bir map, öyle biliyorum. Böyle ne bileyim yani. Aa. Bak ben bu map'i bilmiyordum. E bunda yan map'le nasıl gideceğiz? Herkes tek mi kapışacak? Neyse bakalım, herkes ne yapıyorsa biz de onu yapacağız. Evet, 3, 2, 1 ve başladı bakalım. Kırılmıyor. Ben niye kıramıyorum? Abi bu ne? Oo, çok iyi.
İşte bu be, düşürdüm. Aman. Aa, Mario'lu harita. Buradan buraya atlar mıyım? Allah, atladım. Düş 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 düş. Düştü. Yes be, işte bu. Kazandım. Şimdi şu pizzaya girelim arkadaşlar ve ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Şöyle hemen girdik. Evet, bu pizzayı gerçekten yani seviyorum. Şöyle biraz uzaklığı arttırdım ama biraz kıssam daha iyi olur. Tamam, bir şey fark etmedi ama kasmalar sanırım şey oldu yani, düzeldi. Bir de şuradan şu havayı kapatsak. Ya kasmalar gidiyor ama neyse. Güzel görüntü olsun maksat. Şöyle şey de açtık. Neyse, bir şey fark etmiyor nasıl olsa, kasmıyor. Evet, şöyle bir şu adamı öldürelim. Sanırım adamla teke tek atacağız. Direkt girişeceğim ben ona. Hacker'mış adı. Ay. Gerçekten olmasın hacker. <laughs> Yani olabilir. Hiç belli olmaz sonuçta. Evet, 3, 2, 1 ve başladı bakalım. Aa, kazma verdi. <gasps> Kendim düşüyorum. Kendim düşüyorum. Allah. Abi direkt girişeceğim dedim adama. Hiçbir şey yapamadım. You are faster. Ha. Bir ara hata verdi sandım. E bu adam nerede? Aa, görünmez. Doğru, görünmezlik de var. Bilerek gidip camları kırıyor ki görünmez olup beni düşürsün. Uyanığa bak. Hayır, baş dönmesi verdi. Aa, gördüm. Hadi abi. Ay, benim altım kızıyor. Hayır, hayır. Hayır. Ben de görünmezim. Sadece sen mi görünmez? Hayır. Oo, düştü. <laughs> Ah salak, küçücük yerden düştü. Ulan. <laughs> Abi çok iyi ya. Evet arkadaşlar, ilk oyunda şansımız yaver gitmedi. Server'a restart atıldı. İkinci, üçüncü oyunu kazandık ama ilk oyunda şansımız yokmuş, öyle diyeyim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Y'all don't really want it now. Here comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it now.